Büyük Plan kanalından herkese selamlar. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. AB baskısına dayanamayan Sırbistan Türkiye adımına hazırlanıyor. Avrupa Komisyonu, Sırbistan'dan vize rejimi konusunda AB ile uyumlu olmasını talep ederken flash bir gelişme ortaya çıktı. Türklerin Avrupa'da vizesiz gidebildiği birkaç ülkeden biri olan Sırbistan'ın yakın zamanda Türkiye'den vize isteyeceği öne sürüldü. Türklerin Avrupa'da vizesiz gidebildiği birkaç ülkeden biri olan Sırbistan'ın da Türklerden vize isteyebileceği belirtiliyor. Sırbistan'ın AB talepleri çerçevesinde bir dizi ülkeyle vizesiz rejime son verdiği, benzer bir uygulamayı önümüzdeki aylarda Türkiye için de istemeye hazırladığı ifade edildi. Sırp basınına göre Sırbistan, büyük ihtimalle gelecek aylarda AB üyesi olmayan bir dizi ülkeye daha vize uygulamasına başlayacak. Bu ülkeler arasında Türkiye, Belarus ve hatta Sırbistan'ın müttefiki konumundaki Rusya'da yer alıyor. Batı Balkanlara ilişkin yeni bir eylem planı hazırlayan AB Komisyonu, Arnavutluk, Bosna Hersek, Karadağ, Kuzey Makedonya ve Sırbistan'ın yanı sıra Gürcistan, Moldova ve Ukrayna'nın Avrupa Birliği'nin vize rejimini izlemesi gerektiğini belirtmişti. Medyaya yansıyan haberlerde Avrupa Birliği'nin söz konusu ülkelere vize baskısı uyguladığı ifade edilmişti.